Yediğiniz, tükettiğiniz besinler sizin geninizi değiştiriyor. Bu nasıl mı oluyor? Bunun için epigenetiğe bakmamız çok önemlidir. Epigenetik faktörleri anlamamız için bir örnek kullanacağım. Bir orkestra düşünün. Orkestradaki müzisyenler sizin genlerinizdir. Onların önündeki notalar da genetik kodlardır. Ama bu orkestranın hangi müziği çalacağına karar veren kişi orkestra şefidir. Orkestra şefi epigenetik faktörlerdir. Yani vücudunuzun mutlu müzik mi, hüzünlü müzik mi çalacağını belirleyen faktör epigenetik faktörlerdir. Bunu belirleyen şeyler de stres, çevre koşulları ve en önemlisi beslenmedir. Yani anne babamızdan kalıtımsal olarak gelmez. Çevreyle, beslenmeyle değişir. Peki hangi beslenme şekli bizim için zararlıdır? Öncelikle aç kalmamak, düzenli yemek epigenetik için tehlikelidir.